Çok güzel oldu. Tıpkı eski günlerdeki gibi.
Sen de alıyor musun kokuyu?
Evet.
Anne, fırında balık mı yaptın yoksa kokusu ta odaya kadar geliyor.
Vay vay vay. Gerçekten neler yapıldı böyle?
Şov. Bu bir şov. Neye borçluyuz bu ziyafeti? Ya bir şey mi kutluyoruz?
Yo. Yani aslında o kadının beni görünce böyle hemen arkasını dönüp gitmesi kutlamaya değer bir şey ama onun için değil. Babanız için hazırladım ben bu sofrayı. Onun en sevdiği yemekleri pişirdim.
Oo, o zaman biz şöyle yavaştan çıksak mı acaba? Ha? Sizi acaba yemekte biz baş başa mı bıraksak?
Hayır Yasmin'cim. Ben böyle tıpkı eski günlerdeki gibi neşeyle hep birlikte yemeğimizi yiyelim istedim sadece.
Hı?
İyi akşamlar çocuklar. Şevval, senle bir konuşabilir miyiz?
Tabii, istersen hep birlikte yemek yerken de konuşabiliriz.
Anlıyorum. Acelesi yok, sonra da konuşuruz. Size afiyet olsun.
Ahmet, o kadar yemek hazırladım hep birlikte yeriz diye.
Anneciğim, bence babamın başka bir şeye canı sıkılmış. Hiç seninle alakası yok. O yüzden sen kafanı takma, olur mu?
Evet bence de ya şey yapar gelir belki yer bizimle yemeğini ya.
Bir kere de bir şeyi kursağımda bırakma Ahmet ya. Bir kere ya.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.